Aşkım. Aşkım. Ay, elimin üstüne çıkma. Ay ısırma. Ay ısırma. Isırma, ısırma, ısırma. Sen beni neden ısırıyorsun? Sen beni neden ısırıyorsun? Ha? Sen beni neden ısırıyorsun? Sen beni neden ısırıyorsun? Ha? Civciv mi oldun sen? Sen civciv mi oldun? Ha? Senin kanatların mı gitti? Gitti mi senin kanatların? Nereye gitti senin kanatların? Nereye gitti kanatların? Nereye gitti? Nereye gitti kanatların? Nereye gitti? Çık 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 çık. Hoppa. Çık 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 çık. Hoppa.
Genelde dişi kuş konuşmaz derler fakat bu dişi kuşum benim konuştu. Çok cana yakın. Yalnız ısırmayı çok seviyor. Isırma huyundan asla vazgeçmedi. Yani kuşun erkek veya dişi olduğuna göre değil, kesinlikle kuşun huyuna göre değişiyor. Bir tane de erkek kuş aldık mesela, o hiçbir zaman alışmadı bana. Ama bu kuşumuz çok cana yakın ve çok tatlı, çok alıştı. Ve çok da güzel oyunlar oynuyoruz kendisiyle. Evet, dediğim gibi ısırmaktan vazgeçmedi. Çok da sert ısırıyor ısırdığı zaman. Canınızın acımasını istemiyorsanız mutlaka elinize kolonya sürebilirsiniz. Alkollü ıslak mendille elinizi silebilirsiniz. Acı geldiği için o yüzden kesinlikle elinizi tam olarak ısırmıyor. Çünkü ısırdığı zaman ağzına gelen tat çok çirkin. Bilirsiniz siz de. Çok akıllılar. O yüzden elindeki o kokuyu alınca asla böyle ciddi bir ısırma yapmıyor. Ufak tefek böyle ısırırmış gibi yapıyor sadece. Ama kesinlikle gagalamıyor.
Ha, diline acı mı geldi kolonyalı mendil ya? Öyle ısırırsan işte kolonyalı mendil olur ağzın, böyle pis pis olur. Isırmaman gerekiyor. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Isırmaman gerekiyor. Isırırsan öyle olur. Isırırsan öyle olur. Eşek. Hadi in. Hadi git. Git hadi. Çık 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 çık. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Hop. Şşt. Ah. Ne oldu? Çıktın mı oradan yine? Çıktın mı oradan yine? Bu ne? Sevdin mi bu mendili? Sevdin mi? Alkollü mendil sevmiyorsun.
Müslüman kuş. Müslüman benim kuşum. Değil mi? Alkol sevmez benim kuşum. Oo, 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 anne.
Eğer kuşlarınız tüy dökmeye başladıysa var olan konuşmasının bütün kelimelerini unutacaktır. Onun için telaş etmeyin. İlgilenmeye kuşunuzla devam edin. Kanatları çıktıktan sonra tekrar eskisi gibi konuşmaya başlayacaktır. Mesela benim kuşum aşkım, şampiyon, cici kuş gibi kelimeleri çok rahatlıkla söylüyordu. Fakat şu anda tüy dökümüne girdiği için ve çok da strese girdiği için şu anda bu kelimelerin hiçbirini kullanamıyor. Yanına eş almıştık ama eşini hiç sevmedi. Eğer kuşunuz eşini hiç ama hiç sevmediyse lütfen aynı kafeste ve aynı ortamda bulundurmayın. Zaten erkek kuş yanına geldikten sonra konuşmayı bir süre sonra da bıraktı. Bu konuda da bilginiz olsun.
Hadi gel. Aferin sana. Hadi gel. Aferin. İn bakalım. Uç hadi. Kanatların senin niye böyle stresten döküldü? Ha? Stresten kanatları döküldü. Eş aldık, sevmedi eşini. İstemedi. Erkek olan da bunu hep sevmek istedi. Yanına geldi. Habire ısırdı. Habire kavga etti. Sonra bütün kanatları döküldü benim kızımla. Ayırdık sonunda. Değil mi annem? Değil mi annem benim? Değil mi annem? Değil mi annem? Değil mi annem? Oo. Oy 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 aşkım.